Arkadaşlar selamünaleyküm, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ahmadblader, Türkiye'nin en iyi patencilerden. Burada da fotoğrafım var. Bugün yanımda küçük bir kardeşim var. İsmi Dora'dır. Ona bir şeyler soracağız. Böyle ileride güzel bir patenci olduğu zaman ne yapacak veya nasıl bir tepki verecek? Dora, ileride güzel patenci olduğun zaman böyle tepkin nasıl olur?
Tepkim yani
Biraz sesli konuş.
Küçüklere yardımcı olmak.
Yardımcı olmak. Çok iyi bir şey gerçekten. Şöyle ben buralar nasıl geldim? Bak ben gerçekten ilk patene başladım, böyle bir güzel patenci olacağını hiç sanmadım. Yani böyle sen güzel patenci olduğun zaman ne yapacaksın? Böyle profesör bizim mesela atıyorum benim gibi oldu. Ne yaparsın mesela? Tepkin nasıl olur?
Video çekerim, hareketler yaparım.
İnsanlara nasıl tepki verirsin?
İnsanlara güzel tepki veririm.
Mesela ne olarak?
Çekilir misin?
Mesela bu arkadaş buradan önden geçti. Böyle olmaz değil mi? Çünkü biz işte insanlara yardımcı olursun yani bu konuda. O zaman inşallah ileride güzel patenci olursun. Tamam mı? Böyle ismini de güzel koyarız. Güzel, sana da güzel paten alırız. Tamam mı? Bir şey söylemek ister misin şuradan izleyenlere?
Kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Teşekkür ederim.